Sen bir sene önce annesi vefat eden birine bu kelimeyi nasıl kullanırsın?
Hangi mahkeme tazminatta hükmedecek merak ediyorum. Ne divası, divan yaparlar dedi.
Divan yaparlar. O çok evet.
Bülent Ersoy bu davayı kaybedince divan mı olacak?
Efendim gün geçmiyor ki Mustafa Keser ve Bülent Ersoy'dan bahsetmeyelim. Benzemez kimse bize 2 bölüm sonra kalktı ama hala devam ediyor gibi haberler devam ediyor. Önce Mustafa Keser Bülent Ersoy'un kaprisleri yüzünden bitti dedi. Sonra açıklama yaptı videoda. Sonra divamız Bülent Ersoy Beyaz TV'de Söylemezsem Olmaz programına çıktı. Açıklamalar yaptı. Sonuna doğru da annesiyle ilgili küfür ettiği için Mustafa Keser'i eleştirdi. Bir video yayınladı. Orada finalde ağladı. Tabii onun üzerine de ben kısaca Ali abi daha uzun mutlaka bahsedecektir. Burada üzerinde durduğu konu annesine küfür edilmesiydi Bülent Ersoy'un. Bunun üzerine de Mustafa Keser hep bu basın açıklaması başta dedi ama hep videolarda ya da YouTube'da açıklıyor. Ben hatta dün aradım kendisiyle konuştum, ondan bahsedeceğim. Bülent Ersoy dedi ki benim annem bir sene önce öldü. Ben babamı gömdüğüm vakit bile baba anneme selam söyle dedim. Ben anneciğimdir. Sen bir sene önce annesi vefat eden birine bu kelimeyi nasıl kullanırsın? Ben seni Allah'a havale ediyorum demişti programda. Ve videonun o küfürlü kısmını, o kısa kısmını yayınladı. Bu iddialar üzerine de Mustafa Keser sosyal medyadan yine Instagram hesabından cevap verdi. Ben orada fıkralar anlatıyorum. Millet gülüyor. Onları küfür olarak adletmiş. Benim ağzım kesinlikle küfürlü değildir. Bir tek kişi Mustafa Keser bana küfür etti diyemez. O videonun aslını koyacağım, herkese izleteceğim dedi. Benim söylediklerime cevap vermiyor, belgelerle çıkacağım dedi. Hala ortada belge yok diye de devam etmişti Mustafa Keser. Dün aradım Ali abi Mustafa Keser'i. Hatta önce dedim ki Mustafa abi program bitti. Sen sonrasında ben bunu programda da söyledim. Neden bir açıklama yapma gereği duydun? Yani bunu hiçbir şekilde konuşmasaydın daha iyi değil miydi? Bence hani programda da bahsettiğim gibi kol kırılır. Birlikte bir yola çıktınız. Bunu açıklama gereği niye duydun? Seni buna iten neydi dedim. Bunu dedi herkes biliyor, herkes adına konuştum dedi. Bunu dedi bizim piyasada bilenler var. Ben onların adına bir sözcülük yaptım dedi. Programa 5-10 dakika bağlan dedim bugün için. Ben dedi hiçbir programa, birçok magazin programlarından aradılar. Hiçbir programa bağlanmıyorum. Sadece dedi bugün ve yarın, ya bugün ya yarın video atacağım yine YouTube'da. Orada dedi artık ben bu konuları konuşmayacağımı, bu konuyu artık Polat yapımcı Polat Yağcı'ya devredeceğimi söyleyeceğim dedi. Artık dedi o her şeyi biliyor, bütün gerçekliği biliyor. Önce işte canlı yapalım dedi, ben itiraz ettim, böyle bir şeyler yok. Her şeyin başından sonuna şahidi olan Polat Yağcı. O artık cevap versin diye de videoda bahsedeceğim dedi.
Ben kimseye küfür etmem. Benim ağzımda hiçbir zaman küfür çıkmaz. O videonun da tamamını yayınlayacağım dedi. Orada bir fıkra anlatılıyor. İşte biraz daha rahatlatayım programda ekibi diye. Küfürlü olur genellikle videolar. Onu dedi baştan sona yayınlayacağım dedi Ali abi. Ama programa çıkmayıp bugün ya da yarın, büyük ihtimal bugün video ile cevap verecekmiş Bülent Ersoy'a.
Evet, bir Instagram'ından video ile cevap verdi.
Verdi bir daha uzun cevap vereceğim ve artık açıklama yapmayacağım diyor.
Yani o Instagram'daki videoyu yayınlayabiliriz herhalde. Ona,
Sesli olarak verebilir miyiz? Aydın daha iyi bilir.
Onun küfür olarak addettiği şeyler bize
evet.
Sesi açar mısın Aydın?
fıkra mıkranın arasında malumunuz. Hep sinkaflı mimkaflı şeyler olur. Ben de orada makara kukara olsun diye milletin onun küfür olarak addettiği şeyler bize fıkra mıkranın arasında malumunuz.
Sesini verebiliyor mu? Stüdyo.
Hep sinkaflı mimkaflı şeyler olur. Ben de orada makara kukara olsun diye milletin stresini almak babında işte fıkralar anlatıyorum. Millet gülüyor, onları küfür olarak addedilmiş. Aslında küfür olayı yok. Benim ağzım bir tek kişi diyemez ki Türkiye'de biz bilmem Mustafa Keser'i biriyle kavga ediyor veya benimle şey yapıyordu. Bana bir galis küfür etti. Kesinlikle benim ağzım hiç küfürlü değildir. Zaten videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Videonun aslını izlettireceğim size. Koyacağım kanala. İzlediğinizde göreceksiniz ne olduğunu. Yani televizyonda işte anama küfretti. Orada bugünkü programda ağladı, sızladı, ajitasyon yaptı. Ben de spor olsun diye onun yaptığı gibi bazı şeylerden çünkü onun yaptığı spor, benim söylediğim hiçbir şeye cevap vermiyor. O kendi kendine verdiği konserleri anlatıyor. Belge. Ne belge? Hani belge? Belgelerle çıkacaktır. Onun küfür olarak addettiği şeyler bize fıkra mıkranın arasında malumunuz. Hep sinkaflı mimkaflı.
Şimdi ben programda söyledim.
Evet.
Bülent Ersoy Mustafa Keser'in sanatsal eleştirilerine, açıklamalarına bir cevap veremedi.
Cevap vermiyor.
O da aynısını yineliyor. Benim bu Mustafa Keser'de tuhafıma giden bir başka şey de sen gece Instagram'dan bir paylaştığı videoyu attın. İzledim. O videoyu bir panik halinde çekmiş, yayınlamış. Fakat daha sonra video kaldırıldı.
Söyledim onu.
Evet. Niye kaldırıldığını tabi bilmiyoruz.
Söyledim. Tekrar yayınlıyor. Yayınladı tekrar.
Tekrar yayınladılar. Bir o videoyu da atmıştık. Onu da bir
Sosyal medyada bu açıklamalardan dolayı
Instagram hesabında
var. Var.
var.
O var, tekrar ekledi. Hatta dedi ki ben çok bilmiyorum, çocuklara söyleyeyim, ben onu var zannediyorum dedi. Tekrar ekibine söyledi. Tekrar yüklettiler. O şeyde, sosyal medyada bu açıklamalardan sonra kalp krizi geçirip öldü haberleri çıkınca bütün herkes beni aradı. Yakınlarım beni aradı. Panik olmuşlar. Onun üzerine o videoyu Niğde'den mi bir yerden konser dönüşünde açıklıyor. Aydın o video var. Tekrar yükledi Mustafa Keser.
Manisa'da galiba.
Manisa mı Niğde mi?
Bakalım.
Öyle bir yerdeydi. Bakıyorum ben tekrar.
Onu söyledim, kaldırmışsın. Yok ben kaldırmadım dedi. Var Aydın. Şöyle göstereyim şu video.
Şu an Niğde havaalanına geldim. Bu akşam konserim var.
Duyabiliyorlar.
Bir dostlar aradı. Bu YouTube'da şerefsizler veya şerefsizin biri hakkında bir yanlış şeyler yazmış. Yok bu açıklamalar yaptıktan sonra kalp krizinden ölmüş mü falan gibi. Eş dost kan revan içinde sağ olsunlar arayan arayana. Öyle bir şey yok. Bakın Allah'ın izniyle sapasağlamım. Allah herkesin içinden geçeni başına versin diyorum, o kadar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Selamlıyor bir de.
Ha.
Sonra bir daha atmışlar.
Evet.
Selamünaleyküm sevgili değerli.
Çünkü ben diyor çok sosyal medyayı bilmiyorum. Ekibi var. Ekibi yönlendiriyormuş.
Bir Sadri Alışık selamıyla kapatıyor.
Selamıyla. Evet.
Sonuçta <laughs> yani o Mustafa Keser bu açıklamalardan sonra kalp krizinden geçirerek öldü diye YouTube'da çekim yapıp yayınlayan kişi de evine helalinden ekmek götürdüğünü düşünüyor herhalde. Yani maalesef sosyal medya mecralarında böyle kansızlar da var maalesef.
Evet.
Şimdi Bülent Ersoy'la Mustafa Keser arasındaki kavgada son noktada Bülent Ersoy 1 liralık manevi tazminat davası açtı Mustafa Keser'e.
Dava. 1 lira. Evet.
Evet. Şimdi o davanın sonucunu merak ediyorum. O dava bir kere bu açıklamaları nedeniyle Bülent Ersoy Mustafa Keser'in videosuna yayın yasağı getirilmesi için mahkemeye başvurdu. Mahkemede içerisinde hakaret ve iftira yok diye reddetti. Şimdi bir mahkeme bu gerekçeyle reddettiği bir videodan hangi mahkeme tazminatta hükmedecek merak ediyorum. Tazminatta hükmederse mahkeme diva, yüce diva mı olacak? Ya da kaybederse Mustafa Keser'e, niye Mustafa Keser'e dava açtı? Ne divası, seni divan yaparlar dedi.
Divan yaparlar. O çok evet o.
Bülent Ersoy bu davayı kaybedince divan mı olacak? Yani divalık gidip divan mı olacak? Yani mahkemeyi böyle uyduruk davalarla meşgul etmenin manası yok. Yargının yükü zaten yeterince ağır. Daha önce de biliyorsun Bülent Ersoy'u başkalarıyla da böyle mahkemelik oldu. Sonra Gülşah Saracoğlu'ndan tut da cenaze levazımatçısına kadar hepsiyle barıştı.
Kim cenaze levazımatçısı kim Ali abi?
İsmi gelmedi aklıma.
Kim? <laughs> Kim o ben?
<laughs> Şu öldü bu öldü diye haber yapıyor bizim Şarkıcı bir çocuk var.
<laughs> İlk defa duydum bunu. <laughs> Cenaze levhası.
Değil mi? Kimsenin haberi olmadan birileri işte şöyle öldü böyle zor durumda, hasta, komada diye haber yapıyor. Medyada hep onu alıp kullanıyor ya. Hani felaket tellalı diye adı çıktı. Gelirse aklıma şimdi.
Neyse aklına gelirse ben de merak ettim.
Evet.
Yani daha devam edecek bu kavga, biraz daha su götürür gibi gidecek yani.
Yok artık bu kavga artık
Bir de şimdi Mustafa abi açıklayacak. Mustafa Keser'in de bugün büyük ihtimal ya da yarın en geç.
vallahi kusura bakmasın Mustafa Keser de bugüne kadar yaptığı açıklamalardan Türkiye'nin şoke olacağı hiçbir şey çıkmadı.
O da videolarla.
Yani evet, Bülent Ersoy hakkında daha önce çeşitli platformlarda dile getirilen, konuşulan, kulislerde konuşulan şeyleri sıraladı. Üstüne sesi yok, sesinin tonu bu, diva değil gibi işi şahsileştirdi. Yani Türkiye'nin şoke olacağı bir açıklama yok ortada. Bundan sonra ne açıklar, ne açıklayacak?
Bir de bir şey, bir de şeye davet etti ya, imtihan işte hadi kim daha iyi okursa, kim daha bilgisi varsa, öyle ona da cevap verilmedi <laughs> daha.
Bülent Ersoy eskiden erkekti mi diyecek? Ne? Ya Bülent Ersoy kaçın korası yer mi o? Yer mi onu ya? Allah aşkına ya.
Ya o elini öpsün, müziği bıraksın diye bir şey var.
Gelmiş kaç yaşına Bülent Ersoy bu saatten sonra
Onu,
oktav yarışmasına girer mi Allah aşkına?
o havada kaldı zaten. Belki onu tekrar Mustafa Keser tekrarlayabilir. Ne oldu benim çağrım hala cevap vermedin diyebilir. O videoyu yayınlayabilir. Bir şeyler olacak yani.
Seyircim, kadın zaten açıklamaların o kısmını muhatap almadı.
<laughs> Ben de diyorum ki bir daha sorabilir.
Evet. Bir daha da yenilse, Ankara'ya kadar da yürüse cevap vermeyecek onu.
Tekrar tekrar gidecek bu.
Bu kadar basit.
Bakalım. Mustafa Keser büyük ihtimal dedi ki yarın dedi. Dün konuştum çünkü. Yarın herhalde dedi, bir de tadilatla uğraşıyormuş. Yarın büyük ihtimal açıklama yaparım dedi.
Yani Polat Yağcı da bir açıklama yapamayacaktır.
Polat Yağcı'ya devredecek ama yapmaz gibi geliyor.
Yapamaz. Yapamaz. Yapmaz.
Yapsaydı bugüne kadar yapardı değil mi?
Evet.